Cehennemde olsa susacaksın.
Sizden de D N A örneği aldım saçlarınızdan.
Şimdilik bu sırrı Adil'den
İstiyorum ki.
Bu işin sonunda
Annem için pazarlık ettiğim.
Benim vicdanım artık bu durumu kaldırmıyor.
saklamam lazım.
Gerçek annemin an beni sırtımdan vurdu. Bundan sonra beni bir koca.
Hala bizden bir şey saklıyor.
Eleni senle bizim kızımız mı Esma? Hamile miydin Esma?
O patronuna söyle.
Kokusunu almak o kadar çok
Herifi boşarım.
Yıllar önce kaybolan kızları Eleni hakkında yeni bir iz bulan Esma, onun kayboluşunun bir tesadüf değil, yakınlarındaki bazı kişilerin dahil olduğu planlı bir kaçırma olduğunu öğrenir. Bu gerçeği kocası Adil'e anlatınca, ikisi de derin bir öfkeye kapılır. Geçmişle yüzleşme zamanının geldiğine karar veren çift, Eleni'nin kaçırılmasında parmağı olan herkesi ortaya çıkarmak için birlikte harekete geçer. Adım adım izleri takip eder, eski sırları açığa çıkarır ve gerçeğe gittikçe yaklaşırlar. Tek hedefleri vardır, Eleni'yi geri almak ve suçluların hepsinden intikam almak.